Herkese merhaba. Gelin bugün hep birlikte sekizinci yüzyıl Orta Asya'sının kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Unutulmuş bir imparatorluğun ve dünyayı yeniden şekillendiren halkların inanılmaz hikayesini, Uygur Kağanlığı'nı mercek altına alıyoruz.
Ve tüm bu hikayenin merkezinde akıllara durgunluk veren bir soru var. Nasıl olur da barışçıl bir din, Bozkır'ın en savaşçı imparatorluklarından birini tarihe gömebilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için hikayemize başlıyoruz.
Şimdi gözümüze sekizinci yüzyılın ortalarını canlandıralım. Bölgenin süper gücü olan Göktürk Kağanlığı artık gücünü yitiriyor ve Bozkır'da devasa bir güç boşluğu ortaya çıkıyor. Doğa boşluk sevmez, tarih de öyle.
İşte tam bu boşluğa Uygurlar olarak bildiğimiz bir kabileler birliği adımını atıyor. Düşünsenize, isimleri bile onların kim olduğunu anlatıyor aslında. On Uygur, yani on müttefik. Bu, onların daha en başından beri stratejik bir ittifak üzerine kurulduğunun en net kanıtı. Ve yaptıkları şey basit bir yerleşim değildi. Bütün Türk boyları için kutsal ve stratejik bir merkez olan Ötüken'i ele geçirdiler. Bu adeta bir ilandı. Bozkır'ın yeni efendileri artık biziz diyorlardı.
Peki, bu sağlam temel üzerine ne inşa ettiler? İşte burası, Uygurların inanılmaz bir güce ulaştığı altın çağlarının başlangıcı.
Bu yükseliş hiç de yavaş olmadı. Adeta bir fetih fırtınasıydı. Müthiş liderleri Bayançor'un önderliğinde kuzeyden batıya devasa toprakları tek bir bayrak altında birleştirmeyi başardılar. Ama asıl şaşırtıcı olan şu ki, güçleri sadece bozkırlarla sınırlı kalmadı, o kadar güçlendiler ki dünyanın en büyük medeniyetlerinden biri olan Çin'in iç isyanına müdahale edip Tang Hanedanlığı'nı mutlak bir çöküşten kurtardılar. Artık bölgesel bir süper güç olduklarını herkese kanıtlamışlardı.
Bu paha biçilmez yardımın karşılığı da epey yüklü oldu tabii. Çin İmparatoru her yıl tam yirmi bin top ipekten oluşan muazzam bir vergi ödemeyi kabul etti. Bu anlaşma Uygurların hem zenginliğini hem de saygınlığını zirveye taşıdı.
Fakat tabii ki Uygurlar Bozkır'da tek başlarına değildi. Bölge her an her şeyin değişebileceği karmaşık bir satranç tahtası gibiydi. Ve çok yakında tarihin seyrini değiştirecek bir hamle yapılacaktı. Uygurlar tam olarak güçlenmeden hemen önce batıdaki bir diğer önemli güç Türgişlerdi. Onlar İslam ordularının Orta Asya'ya yayılmasına karşı adeta bir kalkan görevi görüyordu.
Bu durum kaçınılmaz olarak iki devasa imparatorluğu, yani Çin'in Tang Hanedanlığı ile Arapların Abbasi Halifeliğini karşı karşıya getirdi. Orta Asya'nın kaderi bu devlerin savaşının sonucuna bağlıydı.
Ancak savaşın kaderini belirleyecek olanlar bu iki dev değil, tam ortalarında kalmış üçüncü bir güç olacaktı: Karluk Türkleri. Ve Karlukların yaptığı hamle, Bozkır siyasetinin ne kadar akıllıca ve esnek olabileceğinin dersi gibiydi. Önce Çinlilerle anlaştılar ama savaşın ortasında Çin'in niyetinin basit bir ittifak değil, topyekün bir fetih olduğunu fark ettiler. Ve o anda, savaşın tam ortasında taraf değiştirip Arapların safına geçtiler. Bu karar Çin ordusunu darmadağın etti ve Çin'in batıya ilerleyişini sonsuza dek durdurdu. Artık batı sınırı güvendeydi, güçleri ve zenginlikleri zirvedeydi. Her şey yolunda gibi görünürken Uygur yönetimi farkında olmadan kendi sonlarını getirecek o meşhur kararı aldı. Bögü Kağan, Çin'e yaptığı bir seferden ganimetle değil, yanında dört Mani rahibiyle döndü ve aldığı kararla herkesi şoke etti. Maniheizm artık Uygurların resmi devlet diniydi. Bu kişisel bir tercih değil, tüm halka dayatılan bir devrimdi. Peki bu dinde ne sorun vardı? Sorun şuydu, Maniheizm, Uygurları bir imparatorluk yapan her şeyle çelişiyordu. Et yemeyi ve en önemlisi savaşmayı yasaklıyordu. Bir düşünün, temel kimliği savaşçılık olan bir halka, savaşmayı yasaklayan bir din getiriyorsunuz. Bu, imparatorluğun temellerine dinamit koymak gibi bir şeydi.
Ve kendi içinde bu kadar derinden bölünmüş bir devletin ayakta kalması tabii ki mümkün değildi. Uygurların yaşadığı bu iç zayıflama, kuzeyde fırsat kollayan rakiplerinin gözünden kaçmadı. sekiz yüz kırk yılında Kırgızlar kuzeyden bir sel gibi geldiler, başkent Ordu-Balık'ı yerle bir ettiler ve o kudretli kağanlığı tamamen yıktılar. Bu felaket Uygur halkını ana vatanlarını terk edip dünyanın dört bir yanına dağılacakları büyük bir göçe, yani bir diasporaya zorladı.
Ama bu bir son değildi. Aslında bir dönüşümün başlangıcıydı. Göç eden Uygurlar, Gansu ve Koço gibi bölgelerde yeni devletler kurdular. Ve bu devletlerde artık savaşçılıkla değil, bambaşka bir şeyle öne çıktılar. Biri önemli bir ticaret merkezi olurken, diğeri Budist kültürünün parlayan bir yıldızı haline geldi. Kültürleri yok olmadı, tam tersine bambaşka bir formda zenginleşerek devam etti.
İşte bu yüzden Uygurların asıl hikayesi sekiz yüz kırktan sonra başlıyor olabilir. Baksanıza, kendi alfabelerini yarattılar, ahşap bloklarla matbaanın ilk örneklerini geliştirdiler, sayısız eseri kendi dillerine çevirdiler. Uygurlar Orta Asya'da sanatın, edebiyatın ve kültürün meşalesi haline geldiler. Askeri mirasları belki bitti ama kültürel mirasları kendilerinden sonraki herkesi etkiledi.
Uygurların düşüşü bir son değil, bir başlangıçtı demiştik. Çünkü onların sahneden çekilmesi, dünyayı yeniden şekillendirecek, bambaşka güçleri harekete geçiren bir katalizör oldu. Bu güç boşluğu iki büyük Türk grubuna tarihi bir fırsat sundu. Bölgede kalarak yeni bir güç merkezi oluşturan Karluklar ve batıya doğru yüzyıllar sürecek o büyük göçü başlatan Oğuzlar.
İşte şimdi tüm parçalar yerine oturuyor. Bu domino etkisini bir takip edelim. sekiz yüz kırkta Uygurlar çöküyor. Onların yerini alan Karluklar, tarihteki ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlıları kuruyor. Bölgede oluşan bu yeni düzen Oğuz boylarını batıya doğru itiyor ve bu göç dalgası ileride tüm Orta Doğu'nun kaderini değiştirecek olan Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarının temelini atıyor. Gördünüz mü? Her şey birbirine nasıl da bağlı. Ve böylece en baştaki o büyüleyici soruya geri dönüyoruz. Tek bir kararın, tek bir seçimin tarih boyunca nasıl yankılandığını ve bugün bildiğimiz dünyayı nasıl şekillendirdiğini görmek gerçekten de inanılmaz.